Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın otuz biri, Mart'ın otuz biri iki bin yirmi üç Cuma günü. Hayırlı cumalarınız olsun. Hayırlı Ramazanınız da olsun sizin için. İnan ki her gün taptaze, her zaman bir tane böyle niyetleniyorum ve Allah'ın izniyle sizin için yorumluyorum arkadaşlar. Suhurda içiyorum. Yani öyle yorumluyorum arkadaşlar. Ben orucum, sesim çıkmıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bugünün falıdır sizin için. Cuma günü için. Geneldir. Kim dinlersen onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesi çok önemlidir. Dileklerinizin gerçekleşmesi için abone olsanız gerçekten hem sizin için iyi hem de benim için. Çünkü bir her gün bir zahmet görüyoruz. Gerçek sizin için seviniyorum, mutlu oluyorum. Hepinize de teşekkür ederim destek verdiğiniz için ve yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için. Biraz da zahmet gördüğümüz için bir izlersen beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi yorumluyoruz. Demişiz size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bir Allah'ın izniyle yorumlayacağız. Bütün sıkıntıları inşallah bertaraf edeceksin. Ve inşallah atarsın, rahatlama gelecek size. Arkadaşlar size söyleyeyim. Ve bir de biliyorsun. Ve bakalım güzel enerjilerimizi gönderelim Allah'ın izniyle. Bu inşallah bütün bir değişik bir fincan çıkmış. Bayağı değişik yani var. Bak görüyorsun. Her taraf karma karışık gerçekten. Evet, şimdi başlıyoruz size. Buradan güzel bir ay doğmuş. Yani başlangıçlar olabilir. Yani geleceklerimizi bu da yeniden başlayacaksın. Bu sıkıntıları geçecek. Bak görüyorsun burada bir haber var. Bir sanki adağınızı vereceksin. Bu adak sanki bir yük var. Bu ufak bir kalabalık da var. Belki bir belki bir tören olabilir. Bir de e, cuma günüdür. Belki siz cuma gidersin. Belki cuma gidiyorsun. Aydınlık bir kapıda var. Balonlar da uçuyor. Güzel müjdeli haber yakın zamandan alıyorsunuz arkadaşlar.
Yeni gene bir cami türbe gibi görmüşsün. Elinizi açmışsın, dua ediyorsunuz. Buradan da size diyeyim. Bir kuş gibi sanki elini açmışsın, dua ediyorsun. Güzel bir haber, güzel bir kısmet size geliyor. Büyük bir balık var görüyorsun. Kocaman, kocaman. Bolluk, bereket, bir de bir belki para için olabilir. Siz dua etmişsiniz. Bu balığı görüyorsun değil mi? Sanki böyle kocamandır. Yunus balığıdır, kocamandır. Bu Yunus balığı bir böyle bir e, kısmet elinize geçecek. Bu kısmet de paylaşacaksın. Bu miras olabilir. Başka bir yerden gelebilir size diyelim. Burada bir yolunuz var. Yolun sonunda sanki dokuz ile sıfır var orada. Çıkmış görüyorsunuz. Tertemiz bir yoldur sanki. Bu giden kişi isminden A harfi var. Bu kişinin Yasu isminden. Burada bir bileklik gibi bir şey var sanki. Bir de anahtar da var. Bu bir de bir e, sanki ve sanki böyle bir künye biri size buradan da görüyor. Bir de sanki elini sanki mahkum gibi hisseden biri var. Bizde güzel kısmetler var. Sanki kendini esir gibi de görüyorsun. Sanki bulunduğun yerden de hiç memnun değilsiniz. Mecbur yani böyle beklemek zorunda. Sanki böyle bir özgürlüğün kısıtlanmış. Artık diyorsun ki ben bundan çıkacağım, ben kalmayacağım. Bu e, hepsi sanki deve kuşunuz var, e, tavus kuşunuz var, e, ceylanınız var. Maşallah çok güzel kısmetler var. Bak çok güzel bir ağaç var. Bu ağaç çok sağlam. Yani bir bayan da oturmuş ağacın dibine sanki oturmuş bir bayandır yani erkek değil. Bak görüyorsun. Sanki bir yeri suluyorsun gibi hortum elinden sanki ve isteklerin, hedeflerin var sanki çaba gösteriyorsun. Sanki bahçe hortumu senin elinde sanki böyle suluyorsun böyle sanki hayallerini, hedeflerini gerçekleştireceksiniz ve önünden de kocaman bir aslan var. Bazı mahkemelik durum olabilir. Önünden de çok aydınlık yollar var. Çok güzel kısmetler peş peşe gelecek. Size Allah'ın izniyle şaşıracaksın sen de. İnanmazsın diyeceksin maşallah şansım çok güzel açıldı.
Buradan görüyorsunuz siz de bu kuyruğu görüyorsunuz. Belki siz görüyorsunuz. Bunlar sanki ayağının üstüne bu bir e, geyik gibi bir şeydir. Sanki kısmetler ayağına gelecek gibi bir durum. Yani o kadar paralar, kısmetler ve nasipler eline geçecek Allah'ın izniyle. Çok kısmetler geliyor gerçekten. Yani Nisan ayı kısmetleriniz çoğalacak Allah'ın izniyle ve gözlerin kocaman olmuş. Bir minik bir kertenkele var bu kişi. Etraftaki kişiler, onlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Temiz, aydınlık ve bereketli bir döneme geçeceksiniz Allah'ın izniyle. Eskiden sanki böyle değişik davranırdım. Bir telefon haberiniz var, gelecek biraz daha. Senle bir kişi bir yolculuk yaparsın. Biri arkanıza düşmüş sanki. Ya sizi takip ediyor ya neyse. Çok güzel temiz kalp orada var. Ee, bir sanki bir güzel bir gece kıyafeti giymişsin. Bir eğlenceli ortama gireceksiniz. Sanki bir kişiyle tanışacaksın biriyle. Ee, çok da destek alacaksın. Sanki senin yaptığın bir işten ilgili olabilir. Bu da senin kısmetindir yani. Bu kimse üç vakte kadar güzel haberler, bir aslan görünüyor. Aniden bir gündem değişikliği olacak. Üç kişi, belki ailen olabilir, belki bu aile için e, sanki bir e, ayakta tutmaya çalışıyorsun. Dışarıdan çok etki alıyorsunuz. Bu nedir? Sanki karşı taraftaki kişi yani daha e, çabalamıyor, sen yapıyorsun. Yani o hep duruyor bildiğin gibi, sanki tembeldir. Yani ama sen de diyorsun ki ben nereye kadar yapayım? Bir de bir kişi hamile çıkmış bu kimse. Bu sıkıntı da olabilir, hamile de olabilir diyelim. Çünkü karnı şişmiş gibi görünüyor. Aydınlık da var önünde. Bir de uzaktan bir erkekten telefon alıyorsun. Sanki bir sürpriz bir hamilelik olabilir. Kafa kafaya seninle bir kişi kafanı böyle birbirine dayanmışsın. Sanki birbirinden dertleşiyorsunuz gibi bir yerde.
Bir bebek haberi alırsınız. Bir kişi sana yalvarıyor görüyorsun. Senden çok özür diliyor. Biri alnından öpmek istiyor. Ve çok kalabalık da var. Bir ve güzel kısmetleriniz de var. Yani bir e, sanki ışık var senin elinde. Herkesten sanki uzaklaştırmış gibi bir durum var. Ve orada yaşıyor sanki. Ve üç kişiye dikkat edin. Hanenize gelecek kişi. Sanki böyle bir kötülük için gelen sanki size geliyor. Büyük bir kocaman bir ev görünüyor. Çatısı da çok güzel ve giriş var. Çok güzel bir evde ev sahibi olursunuz Allah'ın izniyle. Bir muhabbet kuşu çıkmış, sanki sohbet edecek bir insanlarla tanışacaksın ya da tanışmış gibisin. Ve özlem çektiğin bir yeni tanışacak bir insanla çok mutlu olacaksın. Ve bir erkek sanki bir yoldan geliyor, uzun boylu ve çok da ayakları büyüktür bu erkeğin yani. Bir hayalim var. Bu erkekle hayalini gerçekleştireceksin. Güzel bir haberinde geliyor, temiz bir. Bir sanki bir kişi F T A çıkmış bu kimse. Artık bir sanki bir şey bitireceksin, bir şey başlangıç bitire. Belki bir iş yeri açıyorsun ya da e, nişanlanıyorsun olabilir. Beş vakte kadar çok hayatına bir değişiklik olabilir. Bu değişimi, dönüşü sanki farkına varmış gibisin. Sanki kaç aydır sanki böyle bir yavaş yavaş yani ilerliyor. Çok hiç beklenmeden gerçekten güzel yani haberler olacak hayatından ve daha güzel de olacak Allah'ın izniyle. Sana mutsuzluk veren hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Se, sevmediğin bir kişilerle oturup kalkmazsın. Kendini böyle bir kolay e, topluma girmiyorsun herkesin. Bir gözyaşınız var, aniden hane değişikliği var ve buradan da iki tane yani iki, iki olaylar olacak, şaşıracaksın. Bak burada da laflar sözler olmuş sanki bu su, bunlar uzaklaşacak sizden, rahatlama olacak ve çok da rahatlayacaksın Allah'ın izniyle.
Bir dedikodu konuşmuşuz, konuşulmuş sizin canım burada. Atınız iki ayaklarını havaya kaldırmış, sanki yol istiyor. Ama şimdilikten yolunuz biraz sanki kapalı gibi, kapalı görünüyor. Ve Allah'ın izniyle beklendiğin bir haber de alacaksın, sevineceksin ve çok da mutlu olacaksın arkadaşlar. Sanki böyle e, geceyi gündüze katmak gibi bir kafandan bir şey var. Artık bu nedir? Diyorsun ki valla ben bunu gece gündüz çabaladım, çalıştım, yaptım, ettim, olmadı. Kendini aç bıraktın, kendini giy- giymesinden, içmesinden, her şeyinden. Yani kısıl, kısıtlandın, kıyamadın yani. Hepsi yatırım yaptın ama bu yatırımlar sanki diyor ki doğrudur. Diyor ki ne iyi erkek çocuğuna mal yap, ne iyi erkek çocuğuna de yok. Yani bizim ne iyi erkek ya da kötü erkek çocuğu gerçekten iyi olursan zaten kendine mal yapar, her şeyi de yapar dört dörtlük. Her iyi değilse de her şeyine kadar babası zengin de olsun ailesi bitirir. Yani e, bir kelime var, diyor ki bizim male neşipkure kaç rabike neşke xirab rabike. Ye kanç be ye ker xwa e xwa xwa ye xirab biji ye hemî tiştê mal boy xwa xilas ki di roja de xwa. Ev jî kusura bakma ayrı bir dilde daha güzel anlattık. Bilen biliyor, bilmeyenler de Türkçe bir açıklama yaptım zaten. İki dilden de konuştum. Biri oturmuş ağlıyor. Bir kişiyi bekliyor. Haber alamadı, haber alamıyor. Çok üzgündür, bayağı üzgündür. Arkadaşlar üç kişilik, dört kişilik bir konuşmanız olacak. Bir onların arasından bir müjde haberi size gelecek. Sanki o haberi duyduğun gibi rahatlarsın. Sanki böyle yüksek bir yerdesin ama balkondur. Seninle bir kişi sohbet ediyorsun. Senden uzun boylu. Sanki seni çok seviyor ama sen bir yerden sinirlenmişsin sanki. Her sinirlendiği zaman sanki öfkesini ondan çıkarıyorsun gibi. Bir iki elini baksana, iki elini birleştirmiş semaya, elini kaldırmış dua etmektedir. İki e, kapınız var. Bu iki kapılar da açıktır. Artık iyi haberler, iyi müjdeler size gelebilir Allah'ın izniyle. Uzun bir yolculuğunuz var. Güzel bir geleceğe sahipsin. Bir de arkadaşlar size ne söyleyeyim? Gerçek.
Yani senin önünden bir çeşit konuşan biri var, arkandan bir çeşit konuşuyor. Önünden yağ çekiyor, arkandan da dedikodunu yapıyor. Bu evinize giren çıkan biridir. Çok sana yakın biri olabilir. Her yönden insan diyor ki ya bu kişi çok iyidir. Acaba bu kişi ile kavga ettin mi? Yok. Bilmiyorsun acaba iyidir, kötüdür. Acaba bu iyi çok kötüdür. Tam onun sinirine denk gelmişsin. Acaba onun biraz zaman geçirmişsin, onun iyiliğini de görsen. Yani onun için hiç kimse için insan demez bu gerçek insan birlikte yaşamazsan ve birlikte zaman geçirmezsen iyi kötüyü seçemez. Çünkü belli olmuyor. Bir bakıyorsun bazı insanlar melek gibi görünüyor ama öyle hırçın ki böyle insan yaklaşamıyor gibi biri öyle var. Yani gelip gidiyor, hoş söylüyor da biraz fazla güvenme, size söyleyeyim. Baksana akrabınız böyle kapının ağzını kapatmış. Bir kaplumbağa var, bu kaplumbağa da bir maddi durumdur, elinize düşecek. Sanki seninle bir kişi ters olmuşsunuz. Yani tartışmışsınız. Bu tartışmanız böyle, o da arkanı döndürmüş, siz de arkanı döndürmüşsünüz. Böyle ikiniz de beklemede kalmışsınız, bekliyorsunuz sanki. Kocaman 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 sanki böyle yolunun ortasında iki tane e, kumrular var. Biri bu sağda, biri solda, siz de görebilirsiniz. Bak, bak gagalarını görüyorsunuz değil mi? Ama bir kişi ortada, bir kişi sanki bu ikisini kavuşmasını engelliyor. Bu kişi çocuk sahibidir. Ama bu iki kişi de sanki yasak aşkı yaşıyor. Her ikisi de yani onların değerli sahipleri var. Ama iki kişi ortadaki iki kişi de engeldir. Bunlar diyor ne olursan olsun bu kumrular diyor birbirimize kavuşacağız. Kavuşma evli kişiler gerçekten zor kavuşur bu da size söyleyeyim. Ya boşanacaksınız, kavuşacaksınız ya da başka türlü olmuyor gibi. Ama öyle dünya hoş olmuş ki eskiden evleniyordu, çifen gelinlikle gidiyordu, kefenle çıkıyordu. Şimdi kimse kimseyi çekemiyor. Gerçekten öyle bence daha hoştur bir tarafta. O kadar çekeceğim, çekeceğim, zorluk da olsun çekmek zorunda insan değildir doğrusu. Herkes kendin için dünya gelmiş, kimse kimse için dünya gelmemiş. Şimdi ben ne kadar yapsan etsen çocuklarım diyecek ya niye o teki oğlu bakmıyor, niye bu kızı bakmıyor, niye misalen çok değer veriyor bana çocuklarım ama misalen değil.
Yani bunun için değerinizi bilin, kıymetinizi bilin. Daha yani ayakta durabilecek bir durumda ise her zaman kendini genç hissettin. Sanki on sekiz yaşında bir insan gibi düşünün. İnan ki e, Allah herkese uzun uzun ömür versin. Ya Rabbim, kadınların yaşı sorulmaz da ben kendimi her zaman sanki on sekiz yaşında hissediyorum. Maşallah maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Öyle bir ruha sahibim. Ben hiç ve geçenlerde gelinime söyledim. Bayanlar sizinle paylaşıyorum bunu. Ben dedim ay vallahi bugün çok yorgunum. Sanki yaşlanmış gibi hissediyorum. Ben sonra kendim baktım dedim. Allah'ım ben yaşlanmışım. Ben nasıl diyorum <laughs> yaşlanmış gibi hissediyorum. Yani önemli ruhunuz genç kalmasıdır. Kendinize bakın gerçekten. Bir evini süpürmezsen biliyorsun çöp götürür. İnsanlar da aynen öyle. Gözyaşınız dökülüyor gerçek, bir sürü gözyaşı. Dar bir, iki, üç, dört, beş. İki kişi yalnız konuşuyor, iki kişi onu bekliyor, ikisini barıştırmak istiyor ve barışmaya çalışıyor. Bu iki kişi küsmüş. Bak buradan sanki bir haber iki, üç, dört, beş, altı, yedi haber ama şimdilikten önün kapalı olmuyor. Sonra bunlar gerçekleşecek. Göz aydınlığım var. Gözyaşın çok dökülmüş. Arkadaşlar orucum, kusuruma bakmayın, böyle biraz kafam e, durmuş gibi yani. Bir de bak görüyorsun sanki üstünüzden her zaman bir bulut var. Bu bulutlar bir türlü kenara geçmiyor. Geçecek, rahatlama olacak sizden. Allah'ın izniyle görüyorsun bir kişi de evinize misafirliğe gelecek. Bu gelen bir büyüğünüzdür, ailenizin büyüğüdür. Bu aile büyüğünüz hayır bereket evinize düşecek ve olacak Allah'ın izniyle. <coughs> Bu kadar çıktı arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun. Hayırlı Ramazanlar da arkadaşlar. Söylediğim şeylerden inşallah rahatsız olmamışsa ve hoşunuza gitmişse yorumlardan sizi göreyim arkadaşlar. Beni yalnız bırakıyorsun gerçekten. İzlemiyorsunuz da neden izlemiyorsunuz? Az izlemem oluyor, neden bilmiyorum. Bir emek veriyorum böyle oruçta. Umarım karşılığını bulurum.